Kardeşler Enerji, güneşten gelen enerji. Kardeşler Enerji sistemlerini, sulama sistemleri ve kuyularınıza bir kez kurdurun, güneş enerjisiyle yüksek elektrik maliyetinden kurtulun. Toprağınız suya doysun, mahsulünüz yerde kalmasın, elektriğiniz bedavaya gelsin. Zirai kredilendirme belgemizle 5 yıl faizsiz kredi imkanı ve %50'ye varan hibe destekleri için hemen arayın. Kardeşler Enerji, çiftçimizin kazancına can suyu veriyoruz. Telefon 0541 272 51 51. Kardeşler Enerji Sistemlerinin hazırladığı
Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam ediyor.
Tabii Çukurkuyumuzun, daha doğrusu Şehit Ömer Halis Demir'in köyünün en önemli geçim kaynakları.
Olduğu yer Çukurkuyu kasabasıydı.
Öyle mi?
Evet, o dönemlerde yaklaşık 70 bin küçük baş hayvan vardı.
Hı hı.
İşte son zamanlarda bağ, bahçe işlerinin artmasından dolayı bu sayı 30 bine kadar düştü. Tekrar eski konumuna getireceğiz.
İnşallah kooperatif de bu anlamda yine çok çok önemli diyoruz.
Evet.
Ve yine üreticimizle birlikteyiz. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım.
Ben Selçuk Konkur.
Selçuk Bey kaç baş, küçük baş?
Yaklaşık işte kuzularla beraber 150 kadar şeyimiz var. Küçük başımız var.
Hı hı.
Biz hayvancılık güzel.
Nasıl hayvancılık burada?
Bizim bu etrafımızda mera.
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar merayı kullanmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Koyunlarda verimi güzel. Senede çoğu koyundan 2 kuzu alabiliyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Peki damızlığın dışında etlik mi, sütlük mü bunlar?
Bizimkisi etlik genelde. İşte dişi doğarsa damızlığa ayırıyoruz.
Hı hı.
Erkek olursa etlik ayırıyoruz.
Peki hangi cins kuzular, koyunlar var?
Genelde ak karaman var, merinos var.
Hı hı.
Onların kırmaları var.
Hı hı.
Buranın, bu bölgenin kendi şeyi. Nedir o? Cinsleri bunlar.
Kendi cinsleri diyorsunuz.
Evet.
Tabii siz yemi siz ürettiğiniz için onun da size avantajı var değil mi?
Tabii oluyor. Evet. Biraz işte küspe alıyoruz ilaveten.
Bu hı hı.
Onun dışında geri kalanını kendimiz halledebiliyoruz.
Bu anlamda başkanımızın da çok ciddi çalışmaları var inşallah
Tabii evet, o kendisi de bize yardımcı oluyor her konuda.
diyoruz.
Evet.
Devam ediyoruz. Bir tanesi de domates değil mi başkanım?
Evet.
Yine binlerce dönüm burada domates var.
Evet, sanayilik domates burada.
Hı hı.
Domatesten farklı alternatif ürün fasulye, patates, kavun, karpuz, bu ürünler de yetişmekte burada.
Hı hı. Hı hı.
Bundan 15-20 yıl önce yani bu insanlar rüyasında görse inanamazdı. Ama şimdi bambaşka bir yer oldu burası. Yani domatesleri, bu meyveleri, sebzeleri sadece bu arazide buğday, arpa, çavdar olurdu. Ama şu an sulu tarıma geçtikten sonra hem sebze hem meyve oldukça verimli oluyor.
Sulu tarıma geçtikten sonra ve ihracata da gidiyor yanılmıyorsam.
Evet, genelde yurt dışı. Genelde yurt dışı burada, evet.
Yine ülke ekonomisine, il, ilçe, kasaba ekonomisine ciddi katkılar sağlıyor.
Kasaba ekonomisine büyük bir katkıları vardır.
Evet. Evet Sayın abim. Tabii hep çiftçimizin bir şikayeti var. Efendim girdiler, girdiler, girdiler. Ve bu girdilerin en başında da elektrik geliyor.
Evet. Elektrik geliyor, ilaç geliyor, gübre geliyor.
Hı hı. Peki elektriği siz normal kuyu suyu mu kullanıyorsunuz?
Evet, kuyu.
Suyu neyle çıkarıyorsunuz?
Dalgıç pompalarımız var ama biz bu tarla için kendi GES'imiz var.
Ha, oraya gelecektim.
Heh, heh, heh.
Yani normal artık enerji firmalarının faturalarından kurtulduk diyorsunuz. Yok ödeyemedin şarteli endirden, malımızın tarlada yanmasından kurtulduk diyorsunuz.
Evet.
Ve enerji solar sistemi kurdurdunuz.
Evet. Evet, kurdurduk.
Doğru mu?
Evet, evet.
Memnun musunuz bu sistemde?
Evet, memnunuz. Zaten
Kaç yılda amorti etti kendini?
Yani şöyle hesap ederseniz, elektrik için yapacağınız masraf falan da hesap ederseniz 5 senede kendini amorti ediyor.
5 senede kendini amorti ediyor.
Evet.
Ondan sonra ömür boyu
Evet, 20-25 yıl sizin elektriğiniz oluyor.
diyoruz ve Kardeşler Enerji'ye, ana sponsorumuz Kardeşler Enerji'ye de selam ve sevgiler gönderiyoruz.
Evet.
Çukurkuyu'nun diğer özelliklerini, güzelliklerini görmeye, gezmeye devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Devam edelim efendim. Çukurkuyu'nun Çukurkuyu'nun
Çiftçimizin desteğe ihtiyacı var. Kavunda, domatesde markasını almış bir kasabayız.
ah ah
Domates, kavun, büyükbaş hayvanda markamızı aldık ama desteğe ihtiyacı var. İnsanlar perişan.
diyorsunuz ki başkanım yine elinden geleni yapıyor bu anlamda.
Gerçekten perişan. Başkanım olsun, emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Devletimizden desteğini aldık. İl Tarım Müdürlüğü'nden aldık.
Yatırımcıları bekliyoruz buraya.
Örnek, herkes gelsin baksın, emek verirse bu memlekete bu iş oluyor.
Bu haftada Niğde Borumuzun çok özel mi özel, güzel mi güzel kasabası Çukurkuyu'daydık. Daha doğrusu Şehit Ömer Halis Demir'in, bu ülkenin kaderini değiştiren adamın memleketi Çukurkuyu'daydık. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce anlatmaya, tanıtmaya çalıştık. Haftaya nerede miyiz? Ya nasip diyoruz. Haftaya görüşmek umuduyla.
Kardeşler Enerji, güneşten gelen enerji. Kardeşler Enerji sistemlerini, sulama sistemleri ve kuyularınıza bir kez kurdurun, güneş enerjisiyle yüksek elektrik maliyetinden kurtulun. Toprağınız suya doysun, mahsulünüz yerde kalmasın, elektriğiniz bedavaya gelsin. Zirai kredilendirme belgemizle 5 yıl faizsiz kredi imkanı ve %50'ye varan hibe destekleri için hemen arayın. Kardeşler Enerji, çiftçimizin kazancına can suyu veriyoruz. Telefon 0541 272 51 51. Kardeşler Enerji Sistemlerinin hazırladığı
Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı sona erdi. Haftaya aynı gün ve aynı saatte bu ekranda buluşalım.